Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lastik tokalarla arkadaşlık bileziği yapmaya deneyeceğiz. Acıtır kolu biliyorum ama bilmiyorum işte acıtmaması için de bir yöntemler bulmaya çalışacağız. Ortasına bir şey takayım diyorum ama ne taksam diye düşünüyorum şu an. Neyse sonra bakarız. Şimdi böyle deniyoruz. Arkadaşlar bu arada kamera bulanık görünüyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Şöyle başlayacağım şimdi. Şöyle yapıyoruz. Bunu arkadaşlar böyle çapraz geçiriyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi değil mi? Şöyle çapraz yapıyoruz. Şu şekilde ortadan göstereyim. Çapraz yapıyoruz. Üstüne de normal böyle takıyoruz ve alttaki çapraz yaptığımız şeyleri bunun üstüne şu şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde böyle bilezik oluşacak gibi derim. İşte bilmiyorum nasıl olacak bakalım. Acıtır gibi geliyor ama birazcık büyük yaparsak belki hani olabilir. Yani güzel olabilir. Şu şekilde bakın bir tane yaptım, ne güzel görünüyor. Siyah yapıyorum. Başka lastik toka yok çünkü. Siyah da güzel olur yani. Kötü de olmaz aslında. Oradan bakarsak. Plastikler esnediği için arkadaşlar hani bundan yapıyorum. Tabii bunların böyle yapmak için başka lastikleri de var ama ben bizim evde vardı aslında. Bitti. Ya zaten kutu kutu satmıyorlar arkadaşlar. Bir poşet satıyorlar yani. Gıcık oldum o yüzden. Şu an karıştırdım. Nasıl olacak diye merak ettim. Bu şekilde size de göstereyim. İnşallah görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada tekrar özür dilerim kamera bulanık olduğu için. Video çekemiyorum kaç gündür o yüzden. Yani tamire götüreceğiz. Vaktimiz olmuyor arkadaşlar. En kısa zamanda inşallah düzelecek arkadaşlar kameramız. Neyse, size çok seviyorum. Arkadaşlar eğer yorumlar açıksa Elvin'i, Eva'yı ve Küle bizi sevenler böyle bir kalp koyabilir ya da işte ne bileyim abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Link de atabilirsiniz. Hepsini yapabilirsiniz. En güzel kalp koyan arkadaşlar sabitleyeceğim bu arada. Böyle beğeneceğim falan. Herkesinkine beğeneyim. Ama en güzel kalp koyana, çok uzun koyana sabitleyeceğim. Öyle yani.
Şu şekilde ben şimdi göstereyim, birkaç tane yaptım ama güzel mi olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara çıksam bakın güzel mi oldu diye. Bu arkadaşlar yorumlar açıksa yazın onu. Eğer yorumlar açık değilse abone olmanız bana yeter. Bir dahaki videomda böyle kalp koyarsanız sabitleyeceğim yani. Bu arada arkadaşlar anneannem gittiği için video çekemeyeceğiz. Çünkü niye diye sorarsanız bazılarınız belki yoruma yazar niye diye. Şöyle ki arkadaşlar anneannemin telefonunda sadece bizim kanalımız olduğu için aslında annemin telefonunu da yüklemeyi düşünüyoruz ama annem izin vermiyor tabii ki de. O yüzden anneannem gidiyor, video çekemeyeceğiz. Ama gene de 2 gün içerisinde video çekeceğim. 2 gün sonra gidiyor. Öyle yani. Daha ne konuşabiliriz düşüne. Bu arada arkadaşlar güzel olmadı. Oldu mu? Şöyle size göstereyim. Tam kamera bulanık olduğu için görünmüyor ama şöyle bileğimde çok güzel görünmüyor mu? Ortasına şimdi ben bir şey alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle boncuk seti buldum ama içinde böyle ortaya takmak için bir şeyler var işte. Hemen size göstereyim ne gibi bir şeyler var diye. Birazcık ses olabilir, o yüzden özür dilerim. Bakın şöyle bir kelebek var. Belki bunu kullanırız. Kelebek mi? Evet, kelebek. 3 tane lazım bana zaten, güzel böyle büyük. Böyle deniz yıldızı var. Evet, bu güzel. Bunlar olabilir. Böyle bir tane de şey var işte. Bir de arkadaşlar bu içine sığacak mı? Önemli. Büyük bir şey arıyorum o yüzden yani. <gasps> Yüzüğümü buldum. İçinde neler saklı bunlar? Böyle işte nasıl diyeyim arkadaşlar, kalın bir şeyler arıyorum. O yüzden şuralarda bir bakayım. Ama şunlar olur ama pek de güzel beğenmedim aslında ama içine deneyip bakabilirim. Buna işte seçeceğim birkaç tanesi nasıl olursa öyle. Bu arkadaşlar ilerlemeye başladık. Böyle size de yaparken göstermiş oldum hem nasıl yapıldığını. Bunu aslında bana arkadaşım öğretmişti. Arkadaşım demeyeyim de arkadaşlar kuzenim demiş, öğretmişti. Onun bu yapmak için lastikleri vardı. O yapmak için nasıl diyeyim, kutunda çıkan lastikler var. Bu lastiklerden değil. Yapmak için lastikler vardı. Onda daha iyi olurdu tabii. Hani acıtmıyordu, şöyle yapmıyordu, böyle yapmıyordu. O yüzden dedim.
Şu şekilde aslında olabilir mi şu an? Tam anlayamadım ama. Ben biraz daha öreceğim. Biraz daha örüp görüşürüz. Arkadaşlar hepsi döküldü. Şimdi ben düşündüm ki arkadaşlar ortasında bir şey yaşamayayım. Ama bağlamayı nasıl yapacağım? Şimdi o önemli. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bu arada Öykü de geldi. Arkada kendisine yapıyor. Nasıl yapacağım cidden? Nasıl yapacağım bir çözemedim hani. Çözsem. Acaba diyorum da arkadaşlar. Ben şununla mı yapsam? Şu kozalığın. Bakın hemen göstereyim. Tabii bunu bütünü yapmayacağım. Hemen size göstermek istiyorum. Kırayım da. Bununla da arkadaşlar resim yaptım. Hemen size göstereceğim. Böyle kozalığın şeyleriyle çiçek yaptım. Tam görünmüyor ama. Böyle işte bir şeyler yapmaya çalıştım. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm arkadaşlar.
Ya şunu gevşetir misin? Hı.
Niye? Öykü de yardım ediyorum Öykü.
Hayır, altı.
Ha.
Aa, şeyi takmadım, dur.
Ya takma ya, sade olsun. Ortasına bir şey düşünüyorum ama sen onu gene de yap.
Bir dakika.
Tabii olursa o da.
Dur. Bırak. Bırak.
Şunun ortasını delip yapacağım.
Yok yok. Kötü. Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Şundan şöyle
Onları denedim, olmuyor.
güzel olurdu biliyorsun. Ben de bir deneyeceğim.
Olmuyor arkadaşlar. Bu da çürük çıktı ya.
Şöyle bir şey. Çürük mü?
Çürük derken. Bu da olgunlaşmıyor. Ben bunu kıramayacağım. Ya onu seviyorum arkadaşlar. Siz de burada izlerken arkadaşlar sıkılmış olabilirsiniz.
Olmuyor.
O yüzden şimdiden özür dileriz. Yani bir arkadaşlık bileti yapacağız diye kafamı yiyorum ya. Ya bunu nasıl söyledim bilmiyorum tabii.
Tut. Gevşet yani. Bağlamaya çalışıyoruz.
Öykü lütfen yap bunu.
Nasıl yapsam? Şöyle yapsam olur mu?
Öyle ben de denedim ama bilmiyorum. Elim terliyor arkadaşlar.
Ay gidecekmiş gibi oldu.
Tamam yap yap. Oluyor oluyor. Şöyle yapayım da.
İşte gel. Hadi Öykü. Hadi Öykü. Tamam tamam olsun tamam. Tamam elleme.
Yok yok sen bunu ver ver ver.
Elleme lütfen elleme. Arkadaşlar bunalıma gittik. Bunalım. Bunalım gel bana gel bana.
Susadım şey.
Tadım çeşme. Of, şöyle göstereyim gene sizlere. Bu şekilde işte sıkıla sıkıla ilerliyoruz. Ben şimdi yeni yapıyorum çünkü diğeri çözüldü. Evet. Çok gıcık bir bilezik yapıyorum.
Ne yapsam?
Bol yapıyoruz ki arkadaşlar sıkmasın. O yüzden yani.
İple bağlasam nasıl olur Ezgi şunu?
İple mi? Nasıl iple? Buna mı?
Hı hı.
Lastikle bağlı. Hani ben bilmiyorum, belki olmaz.
İnşallah olur. Hı. Çünkü baştan yapmak zorunda kalacağım arkadaşlar.
Seninki çok güzel olmuş, inşallah olur.
Teşekkürler.
Oh! Lütfen güzel ol. Da. Yani arkadaşlar saat şu an kaç? Bir dakika, elimi kameraya tutuyor olabilirim.
Ya sen de bunu genişletmeni istiyorum.
Saat
Çık çık çık.
ay şöyle
Arasını aç ama.
nasıl arasını aç.
Ben sana dedim değil mi?
Aa! Arkadaşlar saat resmen 11'e gelmek üzere ve biz evet buna uğraşıyoruz hala.
Biz şu anda kaçta 11 dakikadır yapıyorsun sadece.
Evet.
Ben yapıyorum ya.
Ama ne güzel olmuş. Arkadaşlar ben hemen zamanı size sıkılmasın diye hemen durduracağım. Ve yapacağım yani. Arkadaşlar elimi morartacak diye şöyle bir fikir buldum. Evet, çok güzel bir fikirmiş bu da. <laughs> Ezgi Hanım. Neyse ben yapıp veriyorum hemen, sizi de oyalamayayım. Bakayım abone olmuş musunuz? Bekliyoruz. İnşallah olmuşsunuzdur.
Ya bunu nasıl bağlayacağım?
Hala zamanınız var arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı şimdiden unutmayın. Videoyu durdurup sadece bir yere tıklayıp arkadaşlar, çok basit. Bir yere tıklayıp abone olacaksınız. İnşallah arkadaşlar bunu yapan insanlar <laughs> vardır. Onlar da bize gelir. Çünkü abonemiz çok az. 71. İnşallah 100'ü bekliyoruz. Yüzcüm gel buraya.
İşte neyle bağlayacağım?
Oldu mu?
Hayır.
Ben şu an ilerliyorum. Bol, bol, çok bol olmasını da istemiyorum. O yüzden birazcık yani bakıyorum nasıl oluyorsun yani. Şu anlık oldu ama bol mu oldu, şey mi oldu anlayamadım. Neyse ben de onu görüp geliyorum. Arkadaşlar Öykü yapmış. Şimdi ben de götürüyorum.
Hemen gösteriyorum.
Önüme yaptıracağım. Ya bana.
Güzel değil mi?
Şimdi ben böyle deniyorum.
Ay ama kaşındırıyor ya. Kaşındırmazsa arkadaşlar mükemmel olacağım. Neyse belki alışırım. Ya da şöyle yaparım. Kıyafetin üstüne takarım. Bakın şöyle. <laughs> Nasıl? <laughs> Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey istiyorum. Keşke diyorum yani. Çok büyük bir deli olan tek şu var. Ve bu da çok yakışmaz mıydı bakın. Yani olsa güzel olur diye biliyorum. Keşke olsaydı. Hani şu da çok güzel yakıştı da çakılı taşlı. Pembe böyle pembe mi gözüküyor da bilmiyorum. Deli o kadar ince ki yani. Anca anca şuna giriyor arkadaşlar. Lastik ipe bile girmiyor. İp de olan deniyor artık. Kopmayan var mı? Neydi bilmiyorum ama ona bile girmiyor. Tek buna giriyor. Başka şu var. Bu nasıl oluyor? Çıkarıp bakacağım. Bu da olmuyor diye biliyorum. Ya bir dakika. Ben bunu yapacağım ya. İnşallah olur. <laughs> Anladık anladık.
Arkadaşlar ben de yaptım. Ne yapıyorsun Öykü? Mahvetme bileziği. Öykü mahvetmeye çalışıyordur belki. Aa bunlar çok büyükmüş.
Evet.
Onu biri giyiyor.
Ay bir de mavi ama 3 tane var.
E nasıl sokacağız zaten onu, boş ver ya. Böyle sade daha güzel değil mi arkadaşlar?
Ay ama o daha güzel oldu. Çözsem şimdi.
Hayır Öykü. Şimdi arkadaşlar diğerini yapacağız.
Ay tam da 3 tane var mı?
Öykücüğüm çıkılır mısın? Bak hayır şu da var.
3 tane.
Mavi 2, 3 tane mavi mi var?
Hayır, mavi olması lazım. Ama 3 tane mavi yok muymuş be?
Şu var şu mor.
Ya mor olmaz.
Öykücüğüm o sözü tekrar de. Neymiş neymiş? Öykünün inatçılığı <laughs> çıkmaz. Öykü şu an ayağımı basıyor. <laughs> O takılıyordu. Şimdi beni cimrilikler kesin.
Evet, saklayacağım.
Ne söylesem de. Ah.
Ben de şunları düzenleyeyim bari.
Ne dedi? Boncuklar. Ay, boncukları düzenliyormuş. Arkadaşlar nasıl yapacağım? Bir şey düşünüyorum.
Olurmuş gibi geldi ama.
Arkadaşlar size sürpriz mi? Hayır. Ay telefon.